Eroğlu'nu hitaplarını yapmak üzere arz ederim.
Anayasa Mahkememizin eski üyesi, dekanımız, değerli dostum, aynı zamanda Eğirdir'in evladı Profesör Doktor Sacit Adalı, değerli vali yardımcımız, kaymakamımız ve belediye başkanımız, ayrıca Isparta'dan gelen çok değerli il başkanımız, ayrıca belediye başkan adayımız, Eğirdir'imizin belediye başkan adayı, bakanlığımızın bürokratları ve sevgili Eğirdirliler, hanımefendiler, beyefendiler, ben de sizleri böyle bereketli bir günde, mübarek cuma gününde saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Değerli dostlar, hakikaten ben de Sacit Bey, değerli dostum çok iyi bilir. Bu güzel ilçemize, bu güzel ilçenin güzel insanlarına ayrı bir gönül bağım, ayrı bir sevgim var. İnanın ne zaman Eğirdir'e gelsem ayrı bir heyecan duyuyorum. Sizlerle kucaklaşmaktan duyduğum bahtiyarlığı kelimelerle ifade etmem mümkün değil. Yani inşallah Isparta'ya ve Eğirdir'e ve diğer ilçelere hizmet etmeye devam edeceğiz. Allah nasip ederse. Çünkü maksadımız baki kalan şu kubbede hoş bir seda bırakmaktır. Asıl olan budur. Yani insanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır. Dolayısıyla biz de sizlere faydalı olmak, sizlere hizmet etmek, sizlere hizmetkar olmak için elimizden gelen gayreti sarf ediyoruz. Gününüz mübarek olsun efendim. Ayrıca bu açılışı yapılacak, temel atılacak tesislerinde hayırlara vesile olmasını, bereket getirmesini, bütün hepimizin, bütün vatandaşlarımızın birlik, beraberlik ve kardeşliğinin daha da pekişmesine vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Sevgili kardeşlerim, tabii buraya gelirken özellikle ben aslında çarşamba günü Isparta'ya geldim. Akşam büyük projeleri görüştük, müjdeler getirdim. Daha sonra Perşembe günü, yani dün özellikle Sayın Başbakanımızı Burdur'da karşıladık. Burdur mitingi, arkasından Uşak'a geçtik. Uşak mitingi, akşam Afyonkarahisar'a geçip sabahleyin tekrar Isparta'ya geldim. <laughs> Bugün de sizlerle beraberiz. Tabii dün akşam Başbakanımız Uşak'tan uğurlarken, Başbakanım dedim, özellikle sizin çok sevdiğiniz Isparta'ya ve Eğirdir'e gideceğim. Orada 34 tane tesisin Isparta'da temel atma açılış merasimi gerçekleştireceğiz deyince fevkalade mutlu oldu. Oradaki bütün kardeşlerimle benim selam ve sevgilerimi ilet diye benden rica etti. Pazar günü zaten ben de orada olacağım, onlarla kucaklaşacağım diye söyledi. Başbakanımızın da bu selamını sizlere iletmenin de Sevincini yaşıyorum. Değerli kardeşlerim, tabii biz Isparta'ya niçin geldik? Yani çarşamba akşamı. Tabii biliyorsunuz Isparta'ya gelirken, yani ben herhalde Isparta'ya gül kolonyası getirecek halim yoktu değil mi? <laughs> Buraya gelirken de sizin o şu elmalardan bir sepet elma getirecek halim yoktu. Dolayısıyla biz gelirken mutlaka yatırımlarla geliyoruz. Hizmetle geliyoruz. Bu yüzden bu sefer biraz hizmetler çok ağır geldi. Heybe almadı. Yani tırla geldik. <laughs> Tırla. Yani bakın şimdi neler. Değerli kardeşim Sacit Adalı Bey de çok iyi biliyor. Şimdi biz buraya gelirken bir defa müjdeyle geldik. 15 tane de müjdeyle geldik Isparta'ya. Bunlar hariç, bunları söyleyeceğim. Ayrıca bir hatırlarsanız ben geçen sene de gelmiştim. Tarihte tam 8 Mart'ta, geçen sene 8 Mart'ta gelmiştik. Buraya tam 45 tane müjde vermiştik Isparta'mıza. 45 o zaman. 15'te bu sefer ne yaptı? 60 müjde. Bir de televizyon programına çıkmıştık çarşamba akşamı. İki tane gölette oradan talep ettiler. Etti 62 müjde. Bunların toplam bedeli 60 müjdeninki var. İki tanesini de ilave edeceğiz. 420 milyon TL. 420 trilyon. Ama Isparta'ya hakikaten değer. Biz de Isparta'ya, Eğirdir'e ve diğer ilçelerimize hizmet etmekten büyük bir mutluluk duyuyoruz. Yani buranın güzel insanlarına, yiğit insanlarına ne yapılsa azdır yani. Ne yapılsa azdır. Dolayısıyla biz de inşallah sizlere güzel hizmet edeceğiz. Tabii bu müjdelerin içinde DSİ'nin barajları, göletleri, sulama tesisleri var. Ayrıca içme suyu temini, orman teşkilatımızın ki orman teşkilatımız hemen hemen Ispartalı. Birisi Keçiborlu'dan işte burada müsteşar yardımcımız. Evet, İbrahim Çiftçi. Öbürü de hemen bu şeyin, bu dağın öbür tarafından İsmail <laughs> İzmez Bey de. Yani dolayısıyla artık ben onlara diyorum ki bakın bundan böyle Isparta'da orman teşkilatı Ispartalıların, bütün köylülerin, orman köylülerinin, oradaki vatandaşlarımızın hasımı değil, hısımı olacak dedik. Hısım. <laughs> Tamam mı? Dolayısıyla şimdiden başladılar. Mesela değerli hocam, özellikle biz Isparta'da bir köye badem diktirdik, diktik.
Toplantıdayım ya. Bakan konuşuyor, bakan.
3 yıl bakımı orman teşkilatına ait.
Geliyorum.
Parselliyoruz. Diyelim bozuk orman alanı var. Parselliyoruz. Diyelim kaç dekar düşüyor? 2 dekar farazi, 2 dönüm. Onlara diyorum 50-100 tane badem ağacı, ceviz ağacı ne istiyorsa dikiyoruz ve onların geliri onlara ait oluyor. 3 yıl bakımı orman teşkilatına ait, bütün masraflar onlara ait ama Geliri tamamen size ait olacak. Bu uygulamayı başlattık Isparta'da da hayırlı olsun. Neden başlattık? Çünkü her şey millet için. Her şey sizin için. Millet ayağa kalkarsa devlet de ayağa kalkar. Dolayısıyla insanı yaşat ki devlet yaşasın. Şeyh Edebali'nin sözü biliyorsunuz. Osman Gazi'ye söylediği söz. Ne kadar önemli bir söz. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. Devlet kimlerden oluşuyor? İnsan ayakta olursa, millet ayakta olursa devlet ayakta olur. Dolayısıyla biz diyoruz ki her şey millet için. Her şey millet için. Sizler için. Değerli kardeşim, bununla bitmedi. Bir de tabii Isparta'mızda çok önemli biliyorsunuz, sulama olmadan burada verim almak mümkün değil. Çünkü Türkiye yarı kurak iklim bölgesinde. Sulama yapılması şart. Bu yüzden biz bir seferberlik ilan ettik. Az önce değerli genel müdürüm Gölsu dedi. Gölsu. Gölsu dediğimiz şu. 1000 günde 1000 tane gölet ve sulama tesisi yapmak için adeta yemin ettik. Hedefe kilitlendik. Bunun için 1 Ocak 2012 tarihinde saat 8.59'da bütün İSKİ mensupları buna yemin etti. Ve neticede bu yıl sonunda da doluyor süre. Allah nasip ederse 1000 yerine Malazgirt Meydan Muharebesi'nden ilham alarak 1071 tane gölet ve sulama tesisi yapmak için bana söz verdiler. İnşallah bunu da bitireceğiz. Tabii ki Isparta'nın hissesine ne düşer derseniz, şimdi 1000 bölü 81 ne yapar? 13 yapar aşağı yukarı. 13. Ama neticede burada Isparta'nın hizmetkarı var. Burada Isparta'nın elemanları var. Onlar onun için bunu 4'e 5'e çarpıyoruz. Neticede Isparta'ya tam 56 adet baraj, gölet ve sulama tesisi yapacağız. Tamam mı Sayın Vekilim? Tabii 56 tane. Tabii bu 56 rakamın size nasıl gelecek bir mukayese edin. Bizden önce, 2003 yılından önce 50 yılda sadece Isparta'ya 8 tane gölet yapılmış. 8 gölet. Sulamalar var, onlar da iptidaiymiş, onlar da biz yeniliyoruz. Tamam, onlar da dikkat almazsak. Demek ki Sayın Dekanım, değerli hocamız 1954 yılından ki bu sene 60. yılı DS'nin bir 2003 yılına kadar yaklaşık 50 yılda tam Isparta'ya 8 gölet yapılmış. Biz şimdi 56 tane gölet yapıyoruz 11-12 yılda. Ve siz az önce Sacit Adalı kardeşim şunu söyledi. Ya dedi, siz dedi bunu dedi yeni temel atıyorsunuz, bu sene mi bitireceksiniz dedi.
İşte evet dedim, bu sene bitireceğiz. Çünkü kendisi de çok iyi biliyor. Geçmişte biraz sonra temel atacağımız olan Sorguncak 31 metre yüksekliğinde bir baraj. Aslında 30 metreye geçince baraj. Ama biz gölet diye bunu ihale ettik ve bu sene bitecek. Bitiş tarihi saatini biraz sonra sizlere ilan edeceğim. Bu sene bitecek bak. Sulaması dahil. Ama değerli kardeşler, bizden önce bakın tam 31 metre yüksekliğinde bir gölet bizden önce tam 22 yılda bitmiş. 22 yılda. Ne göletiydi onun ismi? Hatırlıyor musun? Arıklar. Arıklar Göleti diye 31 metre yükseklikte Kandıra Arıklar Göleti tam 22 yılda tamamlanmış. Kaç liraya bittiğini tahmin edersiniz? Kaç trilyona? Sulaması hariç. 45 trilyona bitmiş 22 yılda. Biz şimdi bakın Sorguncak Göleti ve sulaması 5660 dekar, büyük bir sulama. Sulaması da dahil bu sene bitireceğiz. Ve kaç liraya bitireceğiz biliyor musunuz? 5 milyon 660 bin TL'ye bitireceğiz. İşte farkımız bu. Sulaması da dahil bakın. Bu paralar nereye gidiyormuş? Artık siz gerisini siz anlayın. Şimdi değerli kardeşlerim, bugün gelişimizin bir diğer sebebi de temel atma merasimi. Biz Isparta'da öğleden önce temel attık, açılış yaptık. Ben özellikle Eğirdir'de olanlarda bu güzel ilçemizde, Türkiye'nin en güzel ilçesi bu güzel Eğirdir'imizde sizlerle beraber yapmak arzu ettim. Ve bugün de burada yapacağız. Böylece bugün Allah nasip ederse tam 34 tane tesisin temelini atıp açılışını yapmış olacağız. 34 tane tesis. Isparta'nın plakasından daha fazla. Bu böyle bir şey ilk defa oluyor. Ve bunların da sadece bugün temel attığımız, açılışı yaptığımız tesislerin yatırım miktarı 122 milyon TL. 122 trilyon. Hatırlayın, geçmişte küçük bir kulübenin açılışına neredeyse Bakanlar Kurulu gelirdi. Ama ben şu anda başbakan bile değil, işte sade bir bakan olarak ben 34 tane tesisin temel atıyorum, açılışını yapıyorum. Farkımız bu. Dolayısıyla inşallah daha güzel hizmetler yapacağız. Yani Allah nasip ederse 56 tane gölet, bir kısmı baraj aslında, biz hepsini gölet diyoruz. Gölet ve sulamayı da bitireceğiz. Bu şevk ve heyecan var. Biz de bu şevk, heyecan, millet sevgisi oldukça her şeyi yaparız. Destanlar yazarız yani. Merak etmeyin.